Ki var mı abicim?
Var.
Kayıt yapıyor.
He?
Kayıt yapıyor.
Sattığınız ürünün faturası olacak. Tamam mı?
Nasıl fatura?
Peynirin üzerine damga olacak.
Bak yaram.
Aldığınız yerin e, bildirmeniz gerekiyor.
E?
İlçe tarımdan satış belgeniz lazım.
E?
Yani hepsi olması lazım. Şu an hepsini bana göster.
Abi. E?
E,
Göster.
Köylüden alıyoruz baba biz bunu.
Belgelerini göster.
Sen neyin
Tamam da
Tamam işte köylüden al.
ne şeyini isteyeceksin abi?
köylüden aldığım bana nasıl ol?
Tamam. Hepsini köylüden de alırken, o köylü bile
Nasıl?
Ay ana.
üretirken ilçe tarımdan üretim belgesi alıyor.
E? Alakası yok abi.
Bu nedir bu bu? Sen madalya mı takacaklar sana?
Kendi abi kendi yapıyor, kendinden alıyoruz abi biz.
Ne yapacaklar? Sana madalya mı koyacaklar? Altın madalya mı?
Aradın mı hiç?
Burada.
Kimi aradı?
Bırak abi bırak bırak.
Tamam da baba sen de çok sen bizden niye uğraşıyorsun ha?
Bırak ya. Bırak ya. Bırakır mısın ya?
Biz
Seninle uğraş.
Bırak atacağım onları ya ben.
hasta bakıyoruz, hasta hasta.
Sizinle uğraşan yok.
Niye zarar vereceğim ya?
Hasta bakıyorum. Abicim hasta bakıyorum ben, hasta.
Abi bırak ya. Bırak atacağım. Atsana lan onları. Oğlum at lan.
Bırak yola gitsin abi.
Abi tut adamı. Gel lan.
Gelsin.
Gel.
Cezaevine atsın bizi.
Gel al. Al sana peynir. Hadi.
Hadi topla onları şimdi.
Al sana peynir şimdi.